İstanbul sadece kafelerden oluşmuyor. İstanbul'un esasında dünyada tanınan tarihi dokusu en profesyonel şekilde anlatıyorlar.
İstanbullu gençler İstanbul'un tarihini yeniden keşfediyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başlattığı gezi programı kapsamında gençler tarihi yarımadayı adım adım gezdi.
İlk on altı Haziran'daki etkinliğe katıldım işte. Ondan sonra da aşık oldum. Böyle bir etkinliği düzenlediği için bir kere İ B B'ye.
Bir sürü içinde medeniyeti barındıran bir şehri on beş yaşla yirmi dokuz yaş arasındaki gençlere burada tanıtmaya çalışıyoruz, unutturmamaya çalışıyoruz.
Bir de rehberler çok kaliteli. Ben bu rehberleri dışarıda takip ediyordum. Hani böyle ücretsiz olacak, İ B B böyle gezdirecek falan hiç düşünemezdim. Yani o anlamda çok çekti beni.
Beş temanın içerisinde kültür gezileri, mimari geziler, arkeolojik gezileri, müze geziler ve semt gezileri.
Çoğu akranım bilmiyor ve hani bir, bir şey söylediğim zaman bir yapı hakkında e, gerçekten dikkatlerini çekiyor. Bu konuda kesinlikle çok e, önemli bir proje olduğunu düşünüyorum.
Bir akademisyenle İstanbul'u gezmek çok keyif verici.
Şu anda Süleymaniye'yi geziyoruz ve e, Mimar Sinan ve Kanuni Sultan Süleyman hakkındaki e, aralarında geçen konuşmalar olsun. Bunları bilmiyordum e, ve bunları öğrenmem beni şaşırttı açıkçası.
on altı milyon için çalışıyoruz.